Kaç kişi geliyor lan?
Ne vurdun oğlum? Kaç, kaçtan çakıldım aşağı. üç yüzden çakıldım aşağı ama.
Alttan geleceğim mecbur.
Dur bakalım altta.
Ananı avradım.
Silah buldu. Aldım birini ben.
Kanka gel artık ya.
E S'si var.
Nerede?
Çatı.
Çatı mı? Çok iyi. Başka var mı?
Bilmiyorum ki.
Buraya sanki fazla indi diye hatırlıyorum ben.
Hiçbir bilgim yok. Bak.
Sen yine dikkat et de burada fazla kişi olabilir. Nerede?
Karşı ev. Şu pencere.
Düşman konumu bulundu.
Çok iyisin. Tam da sarı sis geldi oraya. Sen ikili gidebilir.
Büyük bir ihtimal gideceksin.
Çıkmaz yer. Arabamız var mı? Lan. Ne yapıyorsun lan? Şunu vur.
Düşman konumu bulundu.
Görmüyorum.
Ah lan, iki body'si var. Ölmesi lazım onun. Öl lan kanka.
Yürü, yürüyerek oynarız oraya yani.
Oyna.
Benim kill de gelmez zaten.
Tuttular lan onu. İki tane body vurdum biliyor musun ona? Ölmüyor da yerdeki ya. Aması var.
Bir adam var şurada.
Düşman konumu bulundu.
Vurdum.
Bana bakaydı süpersin.
Aynen. Kimse benim kankama bakamaz. Benden başka.
Ah.
Bence adını koyalım. <laughs> Gel gidelim bir şey yapak.
Aynen. Aa, oynattı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi oynattı, dışarıdaydı. İlk defa hatta. İnşallah kimse beni vurmamıştır. <clears throat> Vurdu değil mi beni?
Yok yok. Oğlum ultimalar multimalar var lan.
Ya bu tokilerin içine girilmez. Ya D B S D B S var.
Ya çam. Yapma, gördü seni.
Ya Allah kahretsin ya. Çıkma dışarı.
Lan.
Arkaya doğru sürünüyor.
Burada da biri var. Cana basıp oynayacağım sana.
Sen dikkat et.
Daha canım varmış, tamam. Çok iyi. Her an ölebilirim bu arada. Evet. Bir de yapsana.
Atar atar.
Bir de yapsana. Bir daha yapma.
<clears throat> Süpersin.
Olacağı var ya işte. Çıldırırsın ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatındaki dört beş sene damara böyle kopar adım var ya, böyle yok ettim. Bir de o bomba atar kullanamaz. Sen bir daha bomba atar kullanma kardeş. Çok iyisin. Nereye düşürdün?
Uzaktakini düşürdüm, gel.
Düşman konumu bulundu.
İşaretimde.
O zaman sol evde iki kişi var.
Evet.
Biri şurada, şuradaydı.
İşaretime bakın.
Gördüm.
Canı yok onun bu arada. Üç badim ne vurdum. Ha, birini de gördüm. Aldım onu. Oyna.
Süpersin.
Oyna.
Oynadım.
İşaretime bakın.
Şuradalar. Adamını kaldıracak.
Düşman konumu bulundu.
Ananı avradını.
Vay senin Allah belanı.
Başkası olabilir. Oraya çıkma. Başkası olabilir. Yok.
Yok yok kanka bitti.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç beklemiyordum bu arada. Bak sıfır. Hiç beklemiyordum.
Ben de öyle, ben de öyle bir anda çıktı karşıma.
Ben sağlığı devam ediyordur diye düşünüyordum bu arada. Hani adamını kaldırmaya gitmiştir diye düşündüm. Güzel taktik yapmış bu arada. Tebrik ederim.
Aslında buradan da darlayabilirdik onları.
Düşman konumu bulundu.
Çıkıyorum o zaman buradan.
Şu evler bu. Çık.
Soluna dikkat et.
Şu evlerin kapısı açık.
Düşman konumu bulundu.
Önümüzde adam var.
Helalsin. Drop attı lan.
Çok iyisin. Al drop'u.
Aldım onu.
Smokladım seni.
Eyvallah. A V M'm var. Kanka çık tepeye doğru.
Ne sesi var?
Düşman konumu bulundu.
Bir dakika. Hayır, ona değil. Direkt aşağı oyna. Sen direkt oyna abi.
A V M'si var birinin.
Sıkıntı yok, benim de var.
Tepe.
Oyna. Direkt aşağıdaki kırmızı oynasak ya. Emre.
Ateş var. Yine.
Direkt aşağı oyna abi. Bir dakika, enerji basacağım.
Araba.
Şurada durdu. İşaretlemedim. Şurada durdu.
Düşman düşman konumu bulundu.
Karşıdan biri daha baygın.
Orada iki nak mı var?
<clears throat> Evet. Oynayabilirim oraya istersen.
Oynama oynama. Oynama. Adamın alacak pozisyonu değiller onlar.
Garajda araba var, çok iyi. Yaptım, çok tehlikeliydi. Bir daha yapmayın. Sağ üst tepen dikkat et ha. Araba.
Aynen.
Rotate atıyorlar.
Aynen.
Şu an dikkat et.
İşaretime bakın.
Lan gelen mi var? Aynen gelen var. Canı yok.
Nerede? Nerede nerede?
Ah lan, şuraya geçti adam.
Düşman işaretime bakın.
Üstümüze duracak.
Geri çekildim, sarı evdeyim.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Tepe gelecek. Arka görmüyor mu? Tamam. Şuradan gelecek.
İşaretime bakın.
Araba durdu orada. Canı yok kanka onun. Ah lan. Ya sen kimsin? Sağ taraf adam gelmiş. Geliyor, oynuyor. Çok iyi, canı yok. Çok iyisin. Kanka dikkat et, dikkat et, dikkat et. Gösterme, gösterme, gösterme. Hala tepe var iki tane.
Düşman konumu bulundu.
Ama
İçeri gel.
gösterme sakın. Hiç gösterme gösterme.
Ananı avradım.
Senin sesi var.
Tamam bekle.
Kanka. Öldüm.
Ananı kusura bakma.
Bomba geldi, kaç. Seni rahatlattım gene, iki kişiyi kestim oradan da. <clears throat>
Buradan geçebilirsem iyi. Geçemezsem öldüm.
Ha gidiyor. Süpersin. Al git.
Ya bir durun. Burası kötü kanka, burada ölürüm. Abim eli var hala.
Adam bütün vurduklarımızı çağırdı ya lan. Vermedim. Bir şey diyemeyeceğim.
Sana da silah lazım diye şeyle çağırdım. Ama yetişebilir misin bilmiyorum.
Niye çağırdı?
Görüş sıfır.
Ya hayır ben de
Sana mı sıkıyorlar?
Yok ya, düştüm alan dışına.
Gördüm birini. Yakınlaşıyorlar.
Hakem var.
Çok iyi. Alan geliyor bu arada.
Alan geliyor.
Allah sen.
Ya sen nereden çıktın? İkisi de burada.
Düşman, düşman konumu bulundu.
Easy win. Hadi bakayım. Oy, muhteşemdi. Gecenin bir saatine bağırdım, helal olsun bana da. Çok güzeldi. Bebek gibiydi bu arada. Seni biraz emettim ya, kusura bakma, hakkını helal et.
Lan yok oğlum, ben duymadım zaten.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.